Açtım bile.
Tam bu.
E, tamam o zaman çıkarsın, biz yekler devam ederiz.
Hayır.
Ee, merhaba Güven ailesi, bugün sizlerle Epic Minigames oynayacağız. Yekten Mete var. Mete'yi saymayalım. Biz ikimiz varız. <laughs> Hadi bakalım.
Niye beni saymıyorsunuz?
Zaten sen çıkacaksın ya.
E, çıkacaksın sen sonra.
Ama sonra çıkacağım, şu an değil.
Şimdi
Çıkma işte.
beyler hızlıca Obi. Ha, Mete Obi sevdiğini söylemişti, hadi. Arkanıza bakmayın bu arada.
Obi'yi bu yüzden seviyorum.
<laughs>
Obi de çok iyiyim. Ve de kaçmakta.
Evet. Sen kaçmakta daha iyisin.
Ha, ben de geçtim.
Yeah. Valla birinci benim.
İyi.
<laughs>
Ya bir yürü.
Dur bakayım. O para. Ne o, Lights On. Aa, ben bu oyunu nasıl şey ya
A, ne bu?
Ha, bu çok iyi.
Hiç hatırlamıyorum.
hatırlamıyorum ya.
Ben hatırlıyorum.
Yanan ışıklarda dokunmayacak mıydık? Neydi? Hatırlamıyorum.
Ben çok güzel hatırlıyorum. Ama değil yok.
He, karanlıktadır diyor, karanlıkta.
Tamam, dururuz. Anam o ne?
Ama hatırlıyorum.
<laughs>
Çok hızlı geliyor bunlar.
Easy.
Değil mi?
Easy freezy, easy freezy.
Eyvah eyvah eyvah.
E çok kolay.
Bak ben öldüm bile ya.
Çok kolay deyip
Yalan söylemeyeceğim, çok kolay.
<laughs> bir canını kaybettin oğlum az önce. Bu mu çok kolay?
Bir can.
Of, ben de kaybettim canımı.
İki can var zaten ki iki can var.
Evet işte. Ya bu çok güzel ya, buna bayılıyorum.
O ne ya?
Oha!
<laughs>
Buna bayılıyorum. Oha.
Ben niye öldüm?
Çünkü karanlıkta kalmadın. <laughs> Çok kötüyüm ya.
E, şimdi benim nelerim var? En pahalı şeyim tipik, zengin, üzgün, mutlu, uzaylı, kaptan, izci, arkadaş yanlısı, sportif, güvenilir,
Başladı. Winner Ateş Lord'u.
Donuk, günlük.
Ben cool alacağım.
Günlük mü?
Cool.
Ben cool alacağım.
Triple
Korkusuz.
Bir maç daha kazanırsam, bir maç daha alırsam cool alıyorum.
cool.
Yani kazanırsam.
Lan ben melek mi alsam acaba? Benim lakabım korkusuz mu olsa ya da? Neyse boş ver. Ne oluyor?
Bu ne?
Oo!
Bu çok kötü olacak.
Eyvah ama çok zor.
Oo, en güzel olduğum şeylerden biri bu.
Nasıl en güzel olduğun şeylerden biri? Çok zor bu.
A mı?
Ah.
Ne o?
Ah.
E, ellerin çok uyumlu
Ah.
<laughs> Yukarı, D, yukarı,
olması lazım.
Ya abi ben basıyorum.
S, yan, V, yan, A, yan, V, yan, A, yan, S, yan,
E, bu A değil mi?
Nasıl?
V, alt, D, yan, A, üst, S, üst, V, alt, D, yan, S, S, yan.
Ne kadar çok şey var. Aa! <laughs>
Çok kolay, ne zoru. Hayatımda gördüğüm en kolay şey bu.
E, basıyorum kardeşim, basıyorum.
Dıbli dap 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 dap.
Ben kazandım.
Dıbli dap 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 dap.
Yeah.
Emin misin?
Evet eminim.
D'ye niye basmıyor bu?
<laughs> Hadi Yekta yaparsın. on iki saniye hadi.
Çıktım.
Ah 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 Yekta yapmasaydın o. O son hatayı yapmasaydın olurdu.
Ya! Ya! <laughs> Ya!
<laughs> Bak.
Aga be.
<laughs>
<laughs> Keşke o son hatayı
otuz
Sonunda karıştırdım, hepsine bastım.
yapmasaydın. <laughs> Ulti açmaya mı çalıştın?
beş lira.
Ne yaptın?
Ben tak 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 hepsine bastım.
Evcil hayvan istemem. Eşya.
Şimdi.
Fishing Frenzy, yes! En sevdiklerimde.
En sevmediklerimden.
Bu ne? Balıkçılık çılgınlığı. Gram fikrim yok bunun hakkında.
Oltayı mouse'unu aşağı yukarı yapıp balık tutacaksın oğlum. Köpek balığını da tutmayacağım bu kadar.
Ne bileyim, en son üç yıl önce oynayınca.
Oğlum ne kadar çok kayık var öyle.
Bip bip bip.
Neyse.
Hadi başla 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 başla. Şla şla baş başla la.
Start.
Al culup.
Nasıl çekiyoruz?
Al culup. Yukarı çekiyorsun. Direkt mouse'unu yukarı çek.
He. Çekiyorum, olmuyor.
En yukarı çek.
He, köpek balığı yakalamıyoruz. Tamam.
<laughs> Direkt köpek balığını yakalamaya çalıştın değil mi?
Ya altın ka-
Evet.
<laughs> Ya hayır altın.
Nasıl onu tutmadım ben?
Altın balık yakalayan var mı ya? Çok... Aa yakaladım.
Ben de.
Tam var mı ya dedi, yakaladı.
<laughs>
Ben de yakaladım altın balık.
Köpek balığı tuttuğumuz balıkları yiyor mu?
Emin değilim.
Bilmiyorum.
Kaç tane?
Benim on altı.
Oğlum beş saniye kaldı zaten, o zaman görürsün.
Pardon on beş.
<laughs>
otuz altı mı? Ne ara abi, ne ara ya?
İnternetim koptu.
Videomu izlersin. Of.
Beyler hemen düzeltip geleceğim internetimi.
Tamam, sen zaten yerin dibine girmişsin.
Tamam.
Nasıl başardın? <laughs> Ya bu çok zor.
Siyah kara delik scramble.
Ya bu çok zor ya. Bittik.
Black hole scramble. Black hole scramble. Black hole scramble. Ne? Click while airborne. Ne bu? Ne diyor? Aa, uçuyorum.
Hadi bakalım.
Ha! Bunlara çarpmamaya çalışıyoruz değil mi?
Vallahi anam.
Hayır, hayır.
Ben dünyaya indim.
<laughs>
Anam inemedim.
Ben öldüm zaten.
İşte dedim ya, zor. Çok zor. <laughs>
<laughs>
Oğlum Yekta yapma şunu ya.
Keşke ben de Wealthy olsa. Wealthy, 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 typical player.
Ne?
Keşke on bin param olsa. on bin para.
<laughs> Hayır. Aa, düştüm.
The next minigame will choose in three.
Beyler hazır internetim e, yok olmuş. Ben başka oyun giriyorum.
Tamam.
Ya Mete.
<laughs>
Ya Mete?
Ya Mete kudasai.
Ya gel ya, hadi şu videoyu bir tane daha oyna.
<laughs>
Sonra başka bir oyun gireceğiz zaten.
O admin. Gerçekten admin midir bu ya?
Evet.
Bakayım.
Şimdi bu küp dönecek.
Ne diyor? Dönecek mi?
Aynen. Tuzaklara yakalanmayacağız ve aşağı
Adminler nasıl
Ne yapacağız?
düşmeyeceğiz.
gözüküyordu?
E dışarıda dursan yakalanmazsın.
İyi.
Ha böyle dönecek.
Easy.
<laughs>
<laughs>
Eee, demek öyle.
Eee, evet öyle.
Blink blink.
Daha değil abi, dur, daha değil. Daha çok var.
Adam haklı.
Şu an hangi köşesini doğru da koşmamız gerek bilmiyorum.
Zeynep dur bir. Kapat kapat, kırmızıya bas. <laughs> Abi sana ne oluyor? <laughs>
Ne oluyor bana?
Abi. Ya kapat.
Abi sen tung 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 sahur mu?
Alarm değil, annene ver, anne kapatın. Zeynep ölüyorum abim, yapma.
<laughs> Yekta gerçek hayatta mı oyunda mı?
<laughs>
Anladı mı acaba?
Oyunda.
<laughs>
Tamam iyi.
Ye kazandık.
Kolaydı.
Ben şimdi cool alacağım.
Tamam. Çok coolsun be.
Geliyor kaç. Benim için geliyor.
Aldım.
Ben şöyle havalı böyle korkutan bir şey.
Geliyor.
Aa, korkusuz.
Daha da geliyor.
Bolt.
İşte cool işte.
<laughs> Ah, korkusuz.
Oh, fearless. Kaç para?
Bin.
Oha, bin param mı var?
Varmış. <laughs>
Kolay bu.
Tamam. Hadi bakalım.
Yani inşallah öyledir. <laughs>
Hoş. Aa, uf. Nasıl kurtuldum bilmiyorum.
Aa, uy, ne biçim.
<laughs> Ah.
Çok kolay lan. Ay. <laughs>
<laughs> Lafı ağzımıza tıktın Yekta ya.
Çok kolay lan bu dedim.
<laughs>
Yekta ne yaptın?
<laughs> Çok kolay lan bu.
Bomba.
Aa, biraz zor ama
Ya bu çok zor.
<laughs> Çok kolay la bu.
güzel bir şey.
Çok, ya bu çok.
Ya Mete şey yapacaksın geçsene Allah Allah. <laughs> Lafa gideceksin illa.
Burada ultra mega ultra mega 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 güçlü bir şey almaya çalışıyoruz.
Nasıl hareket ediyor ha böyle?
Neyse ne olur boş konuşma da şu an çok kritik bir oyun oynuyoruz.
İyi bir başladı.
Ben ne yapıyorum?
Boş konuşuyoruz.
Haklısın. Görüşürüz. Niye düşmedin? O kendiliğinden düştü. Ezik, nubur. Hayatı problemli. Görüşürüz.
Ya kapa bir çeneni artık kapat.
Yine görüşürüz. Tamam, kapamayacağım.
<laughs>
Hadi geç artık, hadi çık yukarı, çık yukarı, çık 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 çık.
Şu adama bir trollesem var ya, of.
Tamam ben bitirdim.
yüzde doksan üç.
Ya!
Ben mükemmel üzereyim.
<laughs>
<laughs> Beceriksiz zıplamayı bilmiyor. Ezik.
Ya Mete kapa çeneni ya.
Ya ne diyorsun Zeynep, git ya. Ya Zeynep. Aa, item crate verdi. Friendly Raccoon verdi. Friendly Raccoon.
Friendly Raccoon.
Aga be, adam aşağı düştü.
Arkadaş canlısı Raccoon. <laughs>
Ya ben bir şey yapmıyorum.
Benim envanteri nerede? Envanteri yok. Neyse bu ne?
Bu ne? Gel lan buraya.
Gori... Hayır oğlum kendimizi savunacağız herhalde. Ne bileyim ne yapacağız?
Evet, son piler gelecek. Ha, bak geliyor mesela.
Aa geliyor. La oğlum reklam çıkıyor. <laughs> Ne oluyor?
Aha.
E ben vurdum, öldü.
Görüşürüz. Yine görüşürüz.
Ama ben zombilerden kaçacağım. Kafa kafaya girmek hiç şey değil.
Geliyor.
Hani
Lactofinia.
polisin elinde demir mi var?
Ben vuruyorum ölmüyor. Ben vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum vuruyorum ben vuruyorum.
<laughs> O zaman vurma kaç.
Adam vuruyor.
Adamın yüzde doksanı kaçmaktır.
Oha. Beni trolleyen adam. Düş lan aşağı. Görüşürüz. Düş.
Mete ölmen lazım senin. Ama bak kardeşim bak.
<laughs> Oğlum kaç kaç dövüşme. <laughs> Kaç geliyorlar.
Oh.
<laughs>
Ah, hep senin peşinden geliyor.
Aa, meydan dayağı.
Ben saklandım.
<laughs>
Görüşür. Aa, görüşmeyiz.
<laughs>
Oğlum bana meydan dayağı atıyorlar. Sonra da oturmuş gülüyorsun ya. <laughs> Allah Allah.
Ya benim petim nerede? Özel e, item crate'den çıkan.
Yok.
Friendly Raccoon diyor ama burada Friendly Raccoon yok.
Help me, I am on this hell. Yapacak bir şey yok.
Ha, inventory'de.
Aga be adam. Aga be adam, dibinde bomba patlamış. Pompa.
Buraya git diyor. Bak bak buraya git diyor. Bak bak bak.
Tamam tamam baktım.
Buraya git diyor.
Bir de beyler ondan sonra siz ne girersiniz?
Bakarız.
Valla ben Efe abi ne derse ona gideceğim.
Görüşürüz. <laughs>
E bana göstermiyor.
<laughs>
Ha.
Aa, göstermemesi lazımdı çünkü. Seni takip etmen lazımdı.
Ha.
Aman aman hipno, hipnoz olacağım şimdi.
Ya anlamadım ben ya. Ama haksızlık, anlamadım ben.
<laughs>
Doma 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 doma.
Abi benim de canım sıkıldı ya.
Dur dur az daha ya.
Join me.
Aman Allah'ım şimdiden kaybettim galiba.
Lactofinia.
Başım döndü.
Abi kazandın zaten.
Düş.
Öl hadi.
Yeah.
Beyler siz şey yaşıyorsunuz mu? Ya obide en tepede ölü düşüyorsunuz ya da en başta.
Tamam tamam. Hı.
Four Corners.
Ben obi girmiyorum. Obi, o, obi bebeler için.
Abi bebeler için o da iyiymiş. Sana en zor obiyi açarım, görürsün gününü. The middle platform and...
İşte bebeler için.
Herhangi bir renk seç. Sarı sarı sarı, ben sarı seçiyorum. Benim uğurlu rengim.
Ben de.
Sarı sarı sarı. Ben sarıyı seçmiyorum.
İlk ben.
Ben sarıyı
Ne?
Eyvah abi.
seçmiyorum.
<laughs> Yüzde yirmi beş ilk sana vardı.
Şansa bak.
<laughs>
<laughs> Şansa bak.
Abi ben sarıyı seçmiyorum.
Hadi çık.
Ben sarıyı seçiyorum.
Hayır ne istiyorsun? Tamam o zaman siz güvenle kalın.
Abi gel bir bekle.
Hoşça kalın.